Evet. Şu an yayındayız büyük ihtimalle. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sesim ve görüntü hakkında hemen böyle iyi mi kötü mü bir şeyler yazarsanız çok iyi olur. Çok fazla böyle sağa sola bakıyor olacağım. Çünkü bir yandan yayın da açık, buradan chat'i izliyorum canlı bir şekilde. Sol taraftan da ekranı görüyorum. Kamera karşıda ama öyle bir sorun var. <laughs> Abi bulanık. Bulanıklık yani maksimum 720p oluyordu galiba sanırsam yayınlar. Sen ayarlardan maksimuma çekebilirsin. Evet. Sesle alakalı bir sorun var mı ya? Hadi la. <laughs> Arkadaşlar açıklayacağız ya, sabırlı olun. Heyecan var mı? Siz onu söyleyin. <laughs> Tamam. Oh, 2 haftadır süren bir çekilişimiz vardı. Bugün sizlerle bunu açıklayacağız. Çarkı toplamda 3 kere çevireceğim. Burada şartları uygulayan arkadaşlarımızın isimlerini yazdık. Kazanma şansını arttırabilecek için söylediğim şeyleri yapan arkadaşların isimleri de birkaç kere daha yazıyor. Onların şansı daha yüksek tabii. Abi çok iyi bir insansın. Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Eyvallah. Aynen. Şimdi 3 kere çevireceğiz dediğim gibi. İlk çıkan arkadaşımız bizim asıl kazananımız oluyor. Yayından yani bir iki gün sonrasında onunla iletişime geçmeye çalışacağım. Eğer ki oldu da bize cevap vermezse, iletişime geçemezsem, ulaşamazsam bu sefer ikinci çevirdiğimde çıkan arkadaşımız, ona da ulaşamazsam üçüncü çevirdiğimde çıkan arkadaşımız bizim kazananımız olacak.
Evet. Bu şekilde. Başlatayım mı? <laughs> Ben de heyecan yaptım ya öyle. Bayağıdır yayın açmıyorum yani. Topu topuna 3 kere falan açtım bugüne kadar. Hatta sanırsam bu 3. arkadaşlar, evet. Bu 3. yayınım. Vallahi ben de heyecanlandım yani. Başlat abi, başlat. Evet. 3'ten geriye sayıyorum. Ve çarkımızı çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım bizden Square-1'ı kim kazanacak? Şimdiden herkese bol şans. Başlatıyorum. Bismillah. Hadi bakalım. Evet. Mert Mirza. Hemen chatte misin diye bir bakayım. Göremedim. Buradaysan buradayım yazarsın. Arkadaşlar Mert Mirza kazananımız oluyor. Kendisini tebrik ediyorum. Olur da ulaşamazsak, yanıt veremezsek yedeklerimize vereceğiz. Bir kişiye yani. Evet. Bir kere daha döndürüyorum. Bakalım yedeğimiz, birinci yedeğimiz kim olacak? Küp evi. Evet. Küp evi yedeğimiz oluyor. Evet, eğer Civcik Emircik ben yazmış. Evet. Sen kazandın. <laughs> Tebrik ediyorum. Mert Mirza buradaymış. He, tamam. Arkadaşlar Mert Mirza buradaymış. Ona zaten ulaşabildik. Bir kere daha çevirmeye gerek var mı bilmiyorum. Yok. Yedeğimiz de belli zaten. Küp evi. Küp evi de burada. O yüzden arkadaşlar abi Mirza burada. Tamamdır. Gördüm. Oh vallahi ben de <laughs> rahatladım. Ne açık konuşayım, sabahtan beri bir heyecan var. Bir heyecan var var ya. Evde eski bir monitör vardı. Buraya ikinci monitör ekran olarak taktım böyle. Değişik bir de bir şey oldu. Şimdiden çok teşekkürler. Evet, hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullan. Senle zaten birazdan iletişime geçeriz. Instagram üzerinden konuşuruz.
Yayınımız bu şekildeydi. Daha fazla aslında kanalımda yayın yapmayı düşünüyorum. Yayın yapmak biraz heyecanlı olsa da zaman zaman buna alışacağım zaten. Güzel yayınlar gelecek. Bundan sonra sadece çekilişten ibaret değil de böyle küp yayınları vesaire yapmayı düşünüyorum. Bazı planlarım var. Hakkımızda hayırlısı olsun. Evet. Bir canlı yayının daha sonuna geldik. <laughs> Kalplerinizi görüyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Kapatıyorum yayını. Şimdi şuradan kapatalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videolarda görüşmek üzere. Bay bay.